Ben Hasan Mustan ve sevgili Ali Kerim Öner her zaman olduğu gibi elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere maçın anlatımında yardımcı olmaya çalışacağız. Güzel bir doksan dakika bizleri bekliyor.
Herkese merhabalar.
Kendi başına gidiyor. Destek lazım ama kimse yok. Pato topu ileri taşıdı. Müthiş bir pas. Vurabilir. Topla buluşan Pato. Pas için boşluk arıyor. Sneijder topla buluştu. Hamit. Hamit. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Coleman. Fellaini. Ve Phil Neville. Fellaini pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Pato kaleye baktı. Pato kaleye gidemedi, şut. Savunma engel oldu. Osman kimle oynayacak? Mücadelenin on beş dakikasını ardımızda bıraktık. Savunmanın arasına pas düşündü. Bir şut. Üstten dışarıda. Kaleyi bulmadı vuruşu.
Topla ilerliyor. Fellaini. Pası aldı. Etrafına bakıyor. Şimdi Wesley Sneijder ve Hamit. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Araya bir pas tehlike yaratır. Gol pozisyonu. Tam zamanında müdahale. Atak devam ediyor. Kaybetti topu. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Etkili bir pas. Pas istemişti, şimdi aldı. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Sabri. Şut pozisyonunda. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış. Ortası ceza sahasına. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Şimdi Hamit Altıntop. Pas isabetsiz. Osman. Coleman. Destek bekledi. Fakat kaybetti topu. Mirallas. Fellaini. Araya girdi ve kazandı topu. Hamit Altıntop topla buluştu. Defans çok iyi kapandı ve gole izin vermiyorlar. Bir şut kaleye. File bekçisi görev başında.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi fazla almadı.
Mirallas. Topla buluşan Felipe Melo. Sabri. Şimdi bir orta içeri. Bir kafa. Çeviremedi topu istediği gibi ve vuruş zayıf oldu. Osman. İleri oynadı. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Karşılaşmada ikinci devre hakemin düdüğüyle başladı. Söktü aldı topu. Gol pozisyonunda karambolde attı şutu. Uzun bir top ileriye doğru. Mirallas. Topla buluşan Phil Neville. Ama kaptılar topu. Sneijder. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Atak devam ediyor. Kaleciye döndü. Felipe Melo pasın geçmesine izin vermedi. Şimdi Fellaini. Pası aldı. Fellaini. Sneijder topun geçmesine izin vermiyor.
Müthiş pas.
Şut pozisyonu. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı.
Osman. Coleman. İkinci yarının ilk on beş dakikası geride kaldı. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Fellaini pasın geçmesine izin vermedi. Pato topla ilerliyor. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Baktı kaleye. Çok süratli bir oyuncu. Topla ilerliyor. Heitinga. Düşürdü rakibini. Karar faul. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Bir orta. Defans duvar oldu orada. Phil Neville. Kasıtlı bir müdahale ve faul. Vuruş. Oo, müthiş vurdu ve spektaküler bir gol attı.
Müthiş gerçekten.
Şut ve gol! Enfes bir vuruş gerçekten. Maç asıl ikinci yarıda adam akıllı bir maç olmaya başladı. Can geldi, kan geldi mücadeleye. Çok klas tarzını gösteren bir gol attı değil mi hocam?
Evet doğru. Gerçekten olağanüstü bir gol sevgili Hasan. Zaten topun başına geldiğinde kalecileri korkutan bir oyuncu. Hani frikik profesörü derler ya, aynen öyle.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Harika bir pas kaleye bakıyor.
Baraj biraz yakın gibi geldi bana.
Direkt kaleye. Büyük bir fırsatı kaçırdı.
Beraberlik golünü çok istiyorlar. Bu güzel ama şut için bu kadar acele etmesine gerek yoktu.
Ortası içeriye doğru. Üst direkten döndü, gol olmadı. Kaleciyi açtı ama direkt gole müsaade etmiyor. Şutu direkten döndü, gol olmadı.
Gerçekten de büyük şanssızlık. Direğin azizliği. Şutu attı, ben gol dedim açıkçası. Yalnız doksana da gidiyormuş.
Coleman taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Tam ayağa enfes pas. Defansın müdahalesi ortaya, korner. Orta. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Gol pozisyonu. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Skor tabelası beraberliği gösteriyor. İki takım da maça yeniden başlıyor diyebiliriz. Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Şimdi Fellaini ve Phil Neville. Fellaini yaptı ortayı. Savunma müdahale etti ve korner. Ceza sahasını ortaladı. Kaleye bakıyor. Attı şutu. Kaleye ve gol! Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler.
Topla birlikte süratlenebilecek bir oyuncu ne kadar önemli. İşte kanıtı. Esti geçti adeta.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Distin. Topla buluşan Phil Neville. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Pas istemişti, şimdi aldı. Ara pası.
Müthiş pas.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Aradan bir pas düşüncesi. Tam ayağa enfes pas. Attı şutu. Şut ve gol! Mücadelenin gollerini türkçe spiker nokta com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım.
Şöyle bir golü, şöyle bir yeteneği kolay kolay göremeyiz. Çok kıymetli bir oyuncu.
Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta.
Çok ezici bir oyun sergilediler bugün. Felipe Melo. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Orta için baktı ama destek yok. Vurabilir. Sabri. Kendi bile ne yapmak istediğini anlayamamış gibi bakıyor şu an. Çok kötü bir vuruş. Ve Phil Neville. Fellaini. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle